Ben iki bin on sekiz yılında bunun ilk temellerini attığımda e-ticaretle alakalı ulaşılabilir hiçbir teknoloji yoktu. Bizden öncekilere hiç benzemedik. Bu belki çok iddialı bir cümle olarak gelebilir size ama iş hayatımızın hemen hemen her evresinde bu şekilde çalıştık. Var olduğumuz sektörlerde sektörün lideri olmadan farklı bir sektöre hiçbir zaman için dahil olmadık. Bu büyük operasyonu bugün yaklaşık altmış kişilik çalışma arkadaşımızla hayata geçiriyoruz. Bugün aslında Türkiye'de faaliyette bulunan e-ticaret firmalarının hemen hemen birçoğunda olmayan yazılım ekibimiz en katma değerli departmanlardan bir tanesidir. iki bin on sekiz yılında Kayra Export'un yazılımını oluşturmak için I T ekibimi kurdum. Yazılım o günün şartlarında bizi bambaşka bir noktaya getirdi. Biz bugün iki bin yirmi beş yılında e-ticaretle alakalı mevcut birçok yazılıma ulaşıyor olabiliriz. Ancak ben iki bin on sekiz yılında bunun ilk temellerini attığımda e-ticaretle alakalı ulaşılabilir hiçbir teknoloji yoktu. Kendi yazılım ekibimi kurarak oluşturduğumuz, yazdığımız E R P yazılımlar bizi ticarette bir noktadan alıp bambaşka bir noktaya getirmişti. Bugünse altmış kişilik ekibimizin içerisinde yer alan yazılım ekibimizle katma değerli e-ticaret yazılımları üreterek ülkemize, vatanımıza, milletimize hizmet etmek için elimizden gelenin sonuna kadar yapıyoruz.